Merhabalar arkadaşlar. Bugün şan dersimizin ikincisini gerçekleştireceğiz. Bir önceki dersimizde beraber diyaframı ve postürü öğrenmiştik. Postür neydi? Duruş demekti. Şan eğitimi aldığımız zaman postür çok önemliydi. Dik durmamız gerekiyordu. Belli bir duruş sergilememiz gerekiyordu. Bir önceki dersimizde anlatmıştık. Peki diyafram neydi? Diyafram kasını, egzersizlerini umarım çalışmışsınızdır, kesinlikle atlamamışsınızdır. Çünkü bu egzersizleri yapmanız çok önemliydi. Peki bu hafta ne yapacağız? Öncelikle diyafram için tekrardan birkaç örnek hatırlatma yapalım beraber. Nefesi alıyoruz, veriyoruz. Tekrar nefes alıyoruz. Tekrar veriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir yanımda oynama olmuyor. Dik durdum, omuzlarımda bir gerilme yok. Sadece karnımın tabir etmem gerekirse şişip tekrardan inmesini izlediniz. Diyafram nefesi neden önemliydi? Bunları da kesinlikle çalıştığınızı düşünüyorum. Peki bu dersimizde şu anda yeni bir konuya geçiyoruz. Ses egzersizlerinden bahsedeceğiz. Ama öncelikle ses egzersizlerine başlamadan önce vücudumuzu ısıtacağız. Bunu ne şekilde yapacağız? Çok basit, evde kolayca kendi kendinize yapabilirsiniz. Isınma hareketleri yapacağız. Rutin, çoğumuzun bildiği klasik ısınma hareketlerini yapacağız. Öncelikle ne yapıyorum? Boynumu öne doğru, ardından yavaşça arkaya doğru, tekrar öne doğru, ardından arkaya doğru. Son bir kere daha yapacağız. Evet. Boynumuzu şimdi yana doğru, önce sağa, hatta sağ bu şekilde kolumuza destek verebiliriz ama tabii ki boynumuzu zorlamadan. Daha sonra yavaşça sola doğru yapıyorum. Boynumu kesinlikle dairesel harekette çevirmiyorum. İnanılmaz derecede zararlı bir hareket o. Asla öyle bir şey yapmıyorum. Vücuduma, ses tellerime, her şeyime çok büyük zararı var. Bu sebeple kesinlikle boynumuzu döndürme hareketini gerçekleştirmiyoruz. Daha sonrasında kollarımızla öncelikle bu şekilde öne doğru, ardından arkaya doğru gergin bir şekilde.
Sonra sol kolumu aynı şekilde önce öne doğru. Sonra aynı şekilde arkaya doğru. Ardından bu şekilde yapabildiğimiz kadar kendimizi geriyoruz. Burada da bu şekilde mesafemi şu an belli değilim. Bir kere daha yapıyorum. Aynısını. Evet. Ve ufak bir ellerim üzerinde yükseliyorum. Ve kendime salıyorum elimi ayağımı. Bir kere daha yapıyorum. Yükseliyorum. Ve salıyorum ellerimi, ayaklarımı. Ve son olarak öne doğru kendimi salabildiğim kadar salıyorum. Esniyorum. Ardından yavaşça kalkıyorum. Bir kere daha esniyorum. Ardından kalkıyorum. Evet. Ses egzersizlerine geçmeden önce son bir tane daha nefes egzersizi yaptırmak istiyorum sizlere. Elimin hareketine göre, yani burada dersem güçlü bir şekilde nefes vereceğiz. Burası daha aşağıda ve en son inanılmaz derecede aşağıda nefes vereceğiz. Örnekliyorum size bir kere. Evet. Nefes alıyorum. Bir kere daha örnekliyorum sizin için. Nefes alıyoruz. Dik duruyorum, unutmuyorum, ayaklar omuz genişliğinde açık. Nefes alıyorum. Ve nefesimizi boşaltıyoruz. Bu egzersizi sizlerden tekrar etmenizi istiyorum nefes egzersizlerinde. Çok bizler için gerekli bir egzersiz. Ayarlama yapabilmemiz için nefesimizi. Bir yanda güçlü, bir yanda inanılmaz derecede alçak nefes kontrolünü gerçekleştirebilmeniz için son olarak bu egzersizi eğer izliyorsanız beni sizlere ödev olarak veriyorum. <clears throat> Şimdi ses egzersizlerine geçelim.
Tabii ki ilk dersimizde bahsetmiştik. Her insanın farklı bir ses aralığı var. Kadında ve erkekte farklı sesler var. Öncelikle bunu asla unutmuyorum. Şu an için daha çok kadın sesine göre egzersizler, o aralıkta bir egzersiz yapacağım. Ama örneklendirmelerimin hepsini kendi ses aralıklarınıza göre uygulayabilirsiniz. İlk örneğimiz şöyle. Bir daha yapıyorum. Son kez gösteriyorum. Ve daha sonrasında buraya kadar çıktım. Yu, ya diyorum ve aşağı iniyoruz. Yu, ya. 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 Sadece örneklendirmelerini yaptığım için çok fazla tiz seslere ya da çok fazla pes seslere gitmedim. Ara tonlarda şu anda yapıyorum. Egzersizlerimi neye göre yapıyorum? Yarım ses, yarım ses incelterek çıkıyorum. Yarım ses, yarım ses alçaltarak akorları aşağıya doğru iniş yapıyorum. Başka bir egzersiz örneği gösterelim. Ya, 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 Ya. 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 Belli bir sesten yukarıya çıktığım zaman ya, ya, ha, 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 yani bir birleşik kullanıyorum. Kesik kesik söylemiyorum. Ya diye dönüş yapıyoruz. Ya yani kullandığım. Belli bir sesin üstüne çıktığımız zaman A harfini daha çok O'ya ya da başka bir sesli harfe benzeterek daha kolay hangisi ağzınızın içine yerleşiyorsa tabii ki A demeye hem A hem O'muş ya da hem A hem U'ymuş gibi söyleyerek bu egzersizi gerçekleştiriyorum tiz seslere doğru çıktığımda. Başka bir tane egzersizimiz, bu egzersizimiz staccato, yani kesik kesik yapılıyor. Hemen gösterelim. Ya ha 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 ha. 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 Şeklinde çıkıyorum veya iniyorum. Bu şekilde bir egzersizimiz var. Başka bir egzersizimiz daha. Melodisi bu şekilde. Ni, ne, na, ha, ha. Gösteriyorum. Ni, ne, na, ha, ha. Bir kere daha gösteriyorum çünkü devamında sadece akor basarak kendim söyleyeceğim. Ni, ne, na, ha, ha. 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 Ni, ne, na, ha, ha.
Şeklinde yukarı çıkıyoruz. Aynı şekilde yarım ses yarım ses aşağı iniyoruz. Şu anlık sizlere vereceğim ses egzersizi örnekleri bu kadar. Bunları videoyu izledikten sonra evde kendiniz tekrar ederek bana ulaşabilirsiniz. Belediyemiz aracılığıyla. Şimdi sizlerle başka bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Tabii ki kadın sesi ve erkek sesi arasında belli bir ölçüde fark var. Hem renk açısından hem de ses aralığı açısından da. Kadın sesleri genelde soprano, alto, başta bilmeniz gerekenler. Yani ince sesli kadın sesine soprano, kalın sesli kadın sesine, yani o karaktere ve aralığa sahip kadın sesine ise alto deniyor. Erkeklerde ince sesli erkeğe tenor, kalın sesli erkeğe bas deniyor. Tabii ki ara isimlendirmeler ve ara sesler de var. Bunlara ne şekilde karar veriliyor? Genellikle buluğ çağını atlattıktan sonra ses aralığınız oturmuş oluyor. Ve bu şekilde sizlerle ses egzersizleri yaparak hangi aralığa, hangi ses rengine, hangi türüne sahip olduğunuza bir karar veriyoruz ve sizlerle çalışmalarımızı o yönde devam ettiriyoruz. Videoyu izledikten sonra bana eğer ulaşırsanız videolarla birlikte daha sonra ileride yüz yüze ders yapma imkanı bulduğumuzda sizler için hangi sese sahipseniz o ses aralığında çalışmalarınızı sürdürmeye, birlikte alıştırmalar yapıp daha sonrasında egzersizler, etütler derken eser seçimine kadar çalışmalarımızı sürdürürüz. Ben haftaya sizlerle öncelikle tabii ki ilk iki dersimizin bir tekrarını hatırlatması gibi bir başlangıcımız olacak. Daha sonrasında konkon ve vakkai ile başlayacağım. Konkon ve vakkai ne? Çok fazla sözü olmayan, daha çok vokal geliştirmek için ağız boşluklarında sesli harfleri doğru yerlere yerleştirmenizi sağlayabilmek için yazılmış etüt kitapları. Bunlarla başlayacağız. Tabii ki hepinizin ses aralığına göre kitaplar önereceğim sizlere ve her biri için ayrı örneklendirmeler vereceğim. Dediğim gibi egzersizleriniz bunlar. İsterseniz bir kere daha sizlere göstereyim. Sonrasında dersimizi bitirelim. İlk egzersizimizle başlıyorum tekrardan. Tabii ki bu egzersizleri ben şu anda oturarak yaptım ama ayakta normalde sizlerin eğer imkanınız varsa, öyle bir imkan dahilindeyseniz ayakta sırtınızı duvara yaslayıp hatta bir baskı kendinize uygulayıp mesela şu an Birini örnekleyelim. Yu ya. Yarım ses çıktım. Yarım ses çıktım. Yu ya. Yu ya. Yu ya. Yu ya. Yu ya. Yu ya. Ne kadar geç karnınızı sıkarak, karnınızdaki nefesi boşaltarak bu egzersizleri gerçekleştirirseniz o kadar iyi olur, emin olun. Burada amacımız sadece tabii ki sesimizin gürlüğünü arttırmak. Ama bunu nefesle desteklememiz gerekiyor. Bu egzersizleri yaparken sizlerden rica ediyorum ki postürümüzü asla bozmadan ayakta ve dediğim gibi nefes tutuşuna, yani karnınızı nefes aldığınız zaman bir sesten, herhangi bir sesten mesela nefes alıyorum. Yu ya. Nefesim bitene kadar devam ettim ya da yu ya. Bu şekilde uzata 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 nefesinizi kontrol ede ede buradan başladım. Ya da en güzeli bu egzersiz staccato'da en iyi şekilde göreceğinize inanıyorum diyaframı. Kesik kesik buradan yapalım. Ya ha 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 ha, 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 ya ha ya Bunları uzatarak, türlü türlü deneyerek kendi kendinize önemli olan, burada tonu da bırakabilirsiniz. Her zaman doğru akorda devam edemeyebilirsiniz. Kendi kendinize tek başınıza çalışıyorsanız. Biri varsa yanınızda tabii ki seslere dikkat ederek yarım ses yarım ses incelip yarım ses yarım ses düşerek aşağı inmeniz gerekiyor ama benim gibi şu anda yalnızsanız, kendi kendinize ses düşünerek devam etmeniz gerekiyorsa bir müddet sonra sesi bırakın, ses üzerinde, yani o anda üzerinde durduğunuz, o anda ağzınızdan çıkardığınız ses üzerinde yoğunlaşın ve onu büyütüp küçültmeyle oynayın. Mesela bir ses. Mesela önce ufak başladım, yükseldim, sonra tekrardan aşağı indim. Bu şekilde egzersizler de yapabilirsiniz. Sesinizin daha sonrasında kuvvetlenip güçlenmesi için de iyi olur. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Haftaya sizlerle dediğim gibi Konkon ve Vakkai üstünde örneklendirmeler göstereceğim birlikte. Eğer yolladığınız videolar olursa üzerinde onların da yorum yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere.